Ülker Ducros baharatları 3 katlı özel paketinde tazeliği kilit altında.
Şimdi ben sizlere bir çarşı fırınından alınmış ekmek hamuruyla basit bir evde yaptığımız pidemizi tarif edeceğim. Ama bunu yapım esnasında size basit, kolay, mayalı bir hamur tarifi de vereceğim. Arzu ederseniz evde de yapabilirsiniz. Arzu ederseniz çarşı fırınından da alabilirsiniz. Şimdi kalıbımıza biraz zeytinyağı döktük. Aldığımız bir adet ekmek hamurunu, ben de elimi yağlayayım çünkü yapışıyor biliyorsunuz. Mayalı hamurlar daima çok sert, yani kulak memesi kıvamında olmuyor. Ele yapışacak şekilde. Şimdi böyle elimi de yağlayayım tekrardan. Yağlayarak bunu böyle bu şekilde açıyoruz. Hamurla oynamak çocukluğumdan beri çok severim. Gayet güzeldir benim için. Şu anda hamurumuz pide olmaya hazır. Şimdi gelelim üstünün yumurta sarısına. Bir adet yumurtanın sarısını üzerine yediriyoruz pidemiz. Daha ite ite, çünkü mayalı hamur toparlanıyor, toplanıyor tepside. Yumurta sarımızı sürdük pidemizin üzerine. Şimdi baharatlarımızın Ducros, Ülker Ducros baharatlarımızın gayet güzel susamıyla, çöreotuyla pidemizin üzerine süslüyoruz. Ama sizlere söylediğim gibi ben size yine çok basit bir mayalı hamur tarifi vereyim. Bu mayalı hamurun içerisine mahlep katarak, istediğiniz içi koyarak istediğiniz şekilde pide yaparsınız. Boş pide yaparsınız. Bakın çıtı görüyor musunuz yine açarken? Olağanüstü güzel bir açılış sesi. Çok güzel bir çöreotu üzerine. Ay, çöreotunun ilk defa kokusunu aldım. Bu kadar mı güzel olur? Olağanüstü güzel bir koku.
Zipli kapağını kapattıktan sonra paketimizin koyuyoruz. Bir de ayakta duruşu çok güzel, böyle zevkle koyuyorum koyarken. Pidemiz hazır. 200 derece, 220 derece önceden ısıtılmış fırına veriyoruz pidemizi. Üzeri kızardıktan sonra pidemizi çıkartıyoruz. Servise sunuyoruz. Afiyet olsun.
Ülker Ducros baharatları 3 katlı özel paketinde tazeliği kilit altında.